Türk kadın ünlülere yabancı damat şiple. Hadise Robert Downey mi, Pedro Pascal mi?
Robert Downey.
Bence de Robert Downey. Hadise bana çok geleneksel aile yapısını seviyor gibi hissettiriyor.
Ya Hadise aklı başında bir adam lazım.
Pedro'nun nesi aklı başında değil ya. Sueda ya Austin Butler mı, Harry Styles mı? Bana güven, Sueda sanki daha çok Austin gibi.
Tamam.
Danla Bilic'e. Danla Bilic bana çok Kylie Jenner'ı anımsatıyor.
Tom Holland'ı zorbalar ya bence.
Evet olabilir. O yüzden Timothy çok uygun olabilir. O Afra Saraçoğlu, Tom Hardy mi, Henry Cavill mi? Ya bunların ikisi de mükemmel erkek olduğu için senden sonra.
Benden sonra.
Ama Afra'ya sanki Henry böyle daha ağırbaşlı, daha oturaklı ve iyi niyetli Henry Cavill. Hande Erçel, Bad Bunny mi, Ryan Gosling mi? Ryan Gosling.
Ben de Ryan Gosling derim.
Yani Simge Sağın, Zayn Malik, Jason Momoa'yı kendim için ayırıyorum.
Hayda.
Simge'ye Zayn hiç olmaz gibi. Simge'ye daha erkek erkek birisi lazım. Zayn bana çok...
Tövbe estağfurullah.
Demet Özdemir, Chris Hemsworth mı, Leonardo DiCaprio mu?
Demet Özdemir kaç yaşında?
Gençtir, 35 falan herhalde.
O zaman Leonardo olmaz.